Nasıl oldu? Nasıl oldu?
Tipe bak.
İnsanları şaşırtmayı başaracağız bence.
Çok güzel oldu.
<laughs> Biliyordum. Hemen Furkan'ı bulmam gerek.
Aman koş.
Sana ne yapalım Meryem?
<laughs> Ben aslan istiyorum.
Aslan. Hadi bakalım.
Hı? Çok mu geç kaldık?
Hayır, konuşma birazdan başlayacak.
Sevgili konuklar, Neşeli Çocuklar Yardım Gecesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Burada sizlerin yardımıyla toplanacak paraların tamamı ihtiyaç sahibi çocuklarımız için harcanacak. Bu yüzden bugün burada çocuklarınızı mutlu etmeyi unutmayın. Cömertliğinizi bekliyorum. Neşeli çocuklar, neşeli dünya.
Dikkatli olman gerekiyor.
<laughs> Hı? Ne oldu?
Alanın yakınlarında bir tuhaflık var Akıncı.
Burada herkesin keyfi yerinde, biraz abartıyor olabilir misin?
Tespit edemediğim bir grup farklı bölgelerdeki birkaç şirketin olduğu yere aynı saatte kağıt toplayıcısı olarak geldi.
Belki gerçekten kağıt toplayacaklardır.
Kağıt toplayacaklarını sanmıyorum. Hepsi aynı sektördeki şirketlerin önünde.
Hangi sektörmüş o?
Her biri uluslararası firmalara sunucu hizmeti veriyor. Firmaların, hatta birçok ülkenin bilişim ağı bu şirketlerden geçiyor. Ayrıca tüm binalarda çok sayıda teknolojik cihaz var.
Kağıt toplayan gençler şirketlerin önünde aynı anda durmuş. Her biri arabalarının içinden aynı aleti çıkarıyor. Gördüğüm kadarıyla beton delmek için kullanılan bir alet. Eş zamanlı, organize bir operasyon olduğu çok açık. Bir plana ihtiyacın olacak.
Görüntüyü yolluyorum.
Ben buraya yakın olan bölgeye gidiyorum. Zaten şirketlerin genel müdürleri ve yöneticileri yardım gecesinde. Sen de polislerin dikkatini başka yerlere çek Cezeri. Neticede hepsine aynı anda ulaşmam mümkün değil, değil mi?
Yaparsın sen.
Hadi bakalım.